Günaydın. Bugün Eyfel günü, Eyfel'e geldik. Saat 9'da biletimiz var. Şu ikinci kata çıkacağız. Şurası ChampDeMars. Geniş bir park alanı. Muazzam. Devasa bir yapı. Hadi bakalım. Eyfel'e çıkacağız. Altındayız. Muazzam bir yapı. Şuradan gireceğiz. İkinci kata çıkacağız. Evet, Eyfel'de asansörle ikinci kata çıkıyoruz. Evet. Geldik. Devam ediyoruz çıkışa. Manzara giderek güzelleşiyor. Evet, Eyfel'in ikinci katından Paris manzarası çekiyoruz. Sen Nehri şurada. Şurada Alexander 3 Köprüsü, şu altın kubbeli yer. Şurada yine altın sarısı kubbeli yer var. Orası Les Invalides diye geçiyor. O askeri müze. Napolyon mezarı da, mozolesi de oradaymış. Şurada ileride ChampDeMars Parkı'nı çekmiştik. Bir daha çekeyim. Excuse me, sorry. Excuse me. Evet, ikinci kattan, Eyfel'in ikinci katından manzara çekmeye, Paris manzarası çekmeye devam ediyoruz. Şurası ChampDeMars Parkı. Oradan da işte burası Eyfel'in en iyi manzara çekildiği yer. Şurada, evet, şu altın sarısı kubbe olan yer Les Invalides. Askeri müze, Napolyon'un mozolesi, mezarı da oradaymış. <clears throat> Şurada ileride Alexander 3 Köprüsü var. Evet, buralarda pek bir şey yok. Arka tarafta daha ileride, bir saniye şuraya geçeyim.
Evet, ta karşıda tepede işte Sacré-Cœur Bazilikası, Montmartre Tepesi orası da. Oraya da gideceğiz cumartesi günü. Sen Nehri. Evet, harika manzaralar. Champ-de-Mars Parkı'nda aşağıda piknik yapıyorlar. Onlar buraya Eyfel'i çekiyorlar. Biz ise tam tersi. Ama biraz sonra biz de aşağıya oraya ineceğiz. Şu an ikinci kattayız. Tekrar şöyle bir alalım. Şu tarafı da alalım. Sorry. Evet, şurada mini bir futbol sahası var. Anne treni geçiyor. Sen Nehri üstündeki köprüden birçok köprü var. Şöyle çok güzel. Eyfel'in ikinci katındayız. Olağanüstü manzara. Champ-de-Mars Parkı. Şurası görüyorsunuz. Eyfel manzarası. Eyfel'den Paris manzarası diyelim. Şöyle. Tepe burası. Sorry. Evet. Devam ediyorum. Evet, şurası da Sen Nehri. Şurada iki tane Grand Palace, Petit Palace var. Büyük ve küçük saraylar var. O ilerideki kuleler Bazilika, evet, Sacré-Cœur orası. Montmartre tepesi. Çok güzel. Ha, şurada altın kulesi olan Les Invalides. Napolyon'un askerleri için inşa edilen. Evet, bu tarafı da geldik. Sen Nehri şöyle akıyor. Şurası da Trocadero Meydanı. Oradan da Eyfel manzarası en güzel aşağıdan çekilebilen yer orası. O arka tarafta o herhalde Defense denilen yer, yani yeni finans merkezi, yeni kulelerin olduğu Paris.
Şu köprü şahane. Eyfel'in zemin katındayız. Cam taban var. Aşağıda insanları görüyoruz. Şurada da parkın gölü falan var. Yukarıdan ikinci kattan geldik. Aşağıdaki kalabalık.